Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Evet, bugün adalara gideceğiz. Adalara gideceğiz ama normalde dokuzda gidecektik. Şu anda saat bir dakika. on otuz sekiz, saat on otuz sekiz ve Çağrı beni arıyor. Evet, açıyorum. Efendim? Kanka çıktım. Alo. Alo. Alo, çıktım ben. Öyle, şimdi adalara doğru yol alacağız. İlk Beşiktaş'ta buluşacağız. Vapura bineceğiz oradan. Ben, ben hala bu arada Mazlum'u bekliyorum. Mazlum şu an Beylikdüzü'nde, çok sağ olsun kardeşim benim. Eyvallah. Ben çıkıyorum o zaman. Ben Çağrı'yı bekletmeyeyim bari. Mazlum bizi bekletiyor ama ben Çağrı'yı bekletmeyeceğim. Normalde hep bekleten taraf ben olurum ama bu sefer olmayacağım. Fıtı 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 fıtı. Aga seni çok yalnız gördüm.
Kanka.
Kaç saat oldu?
Bir saat oldu.
Öyle mi?
Denize atlayacağım
Seni Boğaz'la alayım ya. Boğaz keyfi.
abi. Sen bakayım.
Güzel oğlum benim. <laughs> Güzel oğlum benim ha. Mazlum bekleyeceğiz biliyorsun değil mi? Bir saat.
Mazlum bekleyeceğim daha bir, bir buçuk saat falan herhalde. Evet, bugün adalar keyfi yapıyoruz. on numara.
Aynen. Aynen.
Adalara var.
Sandviçin var mı peki? Yemin etsene.
Ben bunu ileride göstereceğim. İki tane yaptırdım. Kepek ekmek.
Şaka yapıyorsun.
Vallahi diyet keyfi.
Zayıflama, zayıflama şeyi mi?
<laughs> Kan kepek ekmek ama bu kadar ke- kepek ekmek.
Allah Allah.
Allah çarpsın.
Bu güzel.
Salam malam koydu. Oh.
Bana var mı?
Piknik keyfi. Kanka iki tane yaptım ama ikisini de ben yiyeceğim ya.
Aa, atlanırız oradan bir şeyler.
Ben sen dedim ki annem dedi bir şey istiyor mu Bilal diye sordum. Yok kanka gerek yok, sağ olasın yazmadın mı sen?
Ben öyle yazdım. Ben ayıp olmasın diye yazdım.
Sen utandın.
Ben evet.
Aşk yüz bir Sinan oldun sen bir anda.
Ben <laughs> şimdi market bulup bana da ekmek bulup ve salam bulup şey yapacağız. Zaten Mazlum otlu peynir getirecekmiş.
Tamam okey.
<laughs> Keteyle, Mazlum keteyle, keteyle bilmiyorum Van, Van öğeleri kanka.
Kete. O ne Van öğesine şey mi? Van yöresine.
Keteyle otlu peynir getirecekmiş.
Aha. Wow.
Doyduk bakın elhamdülillah.
Oh, elhamdülillah. Hayır.
Benim kahvaltım burada bu arada.
Salak. Sen kahvaltı yapmadın mı?
Ben yapmadım kahvaltı.
Ben de yapmadım.
O zaman seni kahvaltı yaptıralım. Yolun açık olsun. Şaka. Şakalar komikmiş. Evet, şimdi kahvaltıya geldik.
Kapıya atomumuz var. Zeytinli açma, bir de çikolatalı açma.
Çikolatalı mı aldın lan?
Tabii. Paraya kıydık.
Sen benden ooo parayı kıymışsın.
Paraya kıydık. Aleykümselam. Sanki dokundurmuşlar sadece. Bak şurada. <laughs> Sadece şurada var. Böyle siyahlıklar çikolata.
Yemin et şu mu?
Vallahi şu kenarlarındaki.
Merak ettim. Evet tatlı.
Bir tatlı.
Şu kadar. Bak şu kadar koymuş. Bak göster be.
<laughs> Bir sadece sadece bunu koymuş.
Şu kadar. <laughs> Sadece bu.
Aga küp şeker ama esmer şeker. Esmer esmer şeker koymuş.
Eritmiş. Erit.
Sinan on dört yaşından beri yalnız yaşıyor.
Evet şimdi Mazlum bekleyelim. Çağrı. Yapma kanka. Yapma yap.
<laughs> Oğlum çarpışma ihtimalimiz var ha.
Ar- Arkadaşlar birazdan çarpışacağız. Bu, bu anı çekelim dedik.
Çarpışma ihtimalimiz var şu an.
Şöyle çekelim böyle.
Ölmeden önce selfie'nin.
Bir Titanic son poz.
Abi üstümüze doğru geliyorlar.
Oğlum ciddi geliyor bu arada ve bu durmuyor.
Yavaşla. Abi dursak mı ya kaptan?
Evet. <laughs> Arkadaşlar daha demin vapurda daha demin vapurda ölüm atlattık.
Ölüm atlattık. Ölüm.
Şimdi görüntüleri koyuyorum.
Çok kötü.
İzleyin.
Allah aşkına. Hayır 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 hayır.
Dağ taş.
hayır. Kanka hayır hayır. Lan oğlum vuracağız galiba. Kanka ben atlarım. Ben atlarım.
Akıntıya bak. Yerine otur, yerine otur.
Yerine otur, yerine otur.
Akıntıya bak. Ve biz yani hazırlandık atlamaya.
Yine ölüyorduk.
Gerçekten atladık. Şey yani.
Valla ben hazırlandım, ben atlayacaktım yani.
Ben de <laughs> ben şey yaptım.
Bekledim bile.
Şafak Sezer'in atlayışı var ya vapurda.
<laughs>
Amına koyduklarım, o kadar mesaimiz var. Nereye gidiyorsun der bir insan.
O kadar mesaimiz var.
O kadar mı? <laughs> Neyse öyle.
Evet.
Mazlum hala yolda.
Mazlum hala yolda.
Biz Üsküdar'a geldik Beşiktaş'tan geri.
Aynen.
Bir daha Beşiktaş'a geçeceğiz ama Mazlum hala yolda.
Başlat.
Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk. En sonunda buluştuk.
Kanka biz gidelim artık. Bizim gün bitti.
Bir şey diyeceğim. Yemin ederim saat kaç? Kanka saat bir buçuğa geliyor ya. Yeni başlıyor. Vlog'a hoş geldiniz.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün adalar keyfi.
Bir dakika, tarzım nasıl olmuş peki bugün?
On numarası. Geçen sene de böyleydi.
İyi değil mi? Bir şey diyeceğim. Yo.
Şapka var mıydı geçen sene?
Şapka yoktu geçen sene. Biraz wow.
Güncelleme geldi, şapka geldi.
Biraz böyle bir gizlenelim dedik. Tanınmayalım bakalım. Modumu bozma. Bir dakika.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Ee, sandviç yaptırmaya.
Bir şey diyeceğim. Bugün çok geç kaldık ama kanka.
Çok kanka bize bir şey deme.
Cidden biraz öyle oldu ya.
Çok, çok geç kaldık mı?
Bugün olaylar olaylar üstüne olaylar. Çok özür dilerim, ayağına bastım.
Çok geç kaldık dedim, farkında mısın?
Evet çok.
Çok iyi kaldık.
Selam Çine. Bu ne?
Arkadaşlar merhaba. Kanka bu e, galiba sanırsam biz bunu böyle yoğurda bandırdık bizim köy işi. Falan yani.
Kanka bildiğin çayla.
Çay
Ne
Kanka bu şey
pide.
lan bu?
galeta. Hani
Galeta çayın yanında
Bunun
çayın yanında.
falan.
büyüğü vardı biliyor musun?
Var zaten.
Böyle öğretmenler falan yerdi.
<laughs> Öyle.
Derste falan böyle.
Öğretmenler odasında.
Öğretmenler
Bu, bugün evet yemeğimizi alıyoruz. Akşam ve öğle
bir yetmiş.
Bir fiyatı gösterir misin şöyle rica etsem?
yemeğimizi. Şöyle ben bir odaklayayım şöyle.
bir yetmiş.
bir yetmişe
bir yetmiş ekmek alıyoruz.
Helalinden.
yemeğimiz artı biz salam aç bitir.
Bir de şimdi bir salam alalım. Bir salam aç.
Şimdi aç bitir alacağız da aç bitir nerededir ya? Aga şunu tutar mısınız? Aşımı tutar mısınız?
Açın.
Aş. Hangisini al? Oo pahalıymış.
Bir şey diyeceğim.
Oh, la iç.
Pahalı. Havalı.
Karışık, pahalı.
Kaliteli çok pahalı.
La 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 bana
Life life.
Evet, te telifi yemeyelim diye arkadaşlarım
pahalı.
Telif yemeyelim diye biz de şarkıyı
çok.
Oğlum şi, şi, şiveli söyledik onu.
kendimiz için söylüyoruz. Ee, kanka bence ne al biliyor musun?
Hindi füme al bence.
Aç bitir daha iyi gider.
Şu Namet'i çok seviyorum.
Al dur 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 dur.
Şu Namet güzel.
Bilal iki doksan beş. on altı dilim bence yeterli.
Aha. altı dedim, o sekiz dilim kanka.
Altı dilim, altı dilim bu ekmeğe.
Hindi füme kanka. Hindi füme.
<laughs>
altı dilim.
Kaşarı da alalım bu arada.
<laughs> Senin peynirlerden sen otlu peynir getirmişsin.
Sen otlu peynir getirdin.
Ben bu arada otlu peyniri getirdim arkadaşlar.
Harbi mi?
İnanılmaz güzel. Yemin ediyorum bak. Sadece yiyin kanka.
Allah şerefine.
Sadece ye, tamam mı?
Yeme de yanında kal.
Bizim yöre şey.
Bir şey diyeceğim. Otlu peyniri ben koyarım bu arada. Şöyle dizerim ben.
Bir şey diyeceğim kanka.
Ben de ondan yerim.
Hayır yiyemezsin öyle.
Niye? Çok bayar. Çok bayar.
Kanka biraz bayar.
Bayar.
Onu böyle tadımlık getirdim size ki tadın. Çayımızı da gösterelim şöyle.
Hayır.
Arkadaşlar çaydan getirdim.
Konuşanlar basteriz ha. Oo meyve falan şeftali getirmiş la.
Kanka.
Arkadaşlar buyurun.
Ha ooo.
Oo, oha. Damacana.
Abi suyumuz var.
Damacana.
Ya.
Evet arkadaşlar, otlu peynirimiz.
Kanka bunun tadını hiç sevmiyorum.
Ama bak size fazla getirmedim ben.
Sen vay yalnız bir şey Starbucks falan
Türkiye'de legal.
Bu Starbucks'ın özel serisi arkadaşlar.
takılıyor.
Ben buna bayağı bir para bayıldım.
Vay.
Bütün...
Aa.
Dokun bir kanka, sen diyordun ki sıcak olmaz.
Oo.
Dokun.
<laughs> Bak o.
Şuraya dokun. Yandın değil mi?
Oo, yandım.
Yandın değil mi? Starbucks çünkü.
Hava sıcak. <laughs> Hindi fümeyi alıyorum.
Şeftali mi o? Pek daha iyi.
kırk beş.
Çok severim. Çok
Aldım.
Saksı da getirdim.
severim.
Hindi, hindi füme aldım. Başka ne kaldı? Kaşar falan kaldı kanka.
Kaşar falan kaldı.
Kaşarlar var. Hangisini alsam? Hangisini alsam? Aa, aç bitir dilimli peynir beş lira.
beş lira mı? Al işte onu.
Al.
Ortak labne gire. Ortak
Labne niye arıyorsun abi?
Benim labnem var.
ortak labne girelim mi?
Zaten çok yiyeceğimiz var. Ben de ilk defa görüyorum.
Şey yap.
Bu da beş lira, haberiniz olsun.
Fukaralar için her şeyi yapmış adam. Vallahi.
Ya niye fukara diyorsun?
Ne fukaralığı ya?
Fukarayız. Fukarayız kanka.
Yo, eğleniyoruz sadece. bir yetmiş.
beş.
üç beş.
üç, üç doksan beş, dört lira.
üç doksan beş, beş.
Döner alsam daha uygundu kanka.
Kanka kaşarı.
Yemin ederim daha uygundu bu arada.
Evet ya.
<laughs> Niye böyle oldu ki?
Harbi lan bence döner al ha.
Ben şimdi bir şey diyeceğim.
Kanka o var adalara kadar öyle bir kokar ki.
İstiyorsan şey alalım. Ben aldım yüz yirmi lira verdim. Bu kaç paraymış?
Bu ne kadar? altmış
altmış lira.
Bu altmış dört lira.
dört lira. İki tane alırdın sen bundan.
altmış beş lira. Ne bu sıcak tutmuyor kardeşim.
Daha da büyük.
Başlıyor muyuz?
Başlıyorsun. Başlasın.
Ya öyle değil.
<gasps> Saat kaç?
Başlandın.
Saat kaç? Saat kaç?
Yok daha var.
bir kırk iki.
Şey yirmi dakikamız falan var.
yirmi dakikamız falan var. Koşacağız, koşacağız.
Kapataşı yetiş. Ne tatlışın. Ya bunu da oğlum koşmamız lazım. Koşmamız.
Koş, koş.
Koşmamız lazım.
Koşalım mı?
Bir şey diyeceğim. Gelin koşun amına.
Evet.
on dakika kaldı amına koyayım. Yüzerek adalara gittim. Koş la.
Evet arkadaşlar, yetiştik şu anda.
Arkadaşlar hayatımda bu kadar koştuğumu hatırlamıyorum. Elime bak, ıslak mendil.
<laughs> Aa! Wow.
Buradan bir selam gönderebilir miyim?
üç. Tabii ki.
Gerçekten mi?
Evet.
Ee, buradan abim kesin izler bu vlogu. Abi seni çok seviyorum. Yüzüne söyleyemiyorum ama kanka gerçekten çok seviyorum kanka.
Yo.
Ben de bir selam söyleyebilir miyim?
Ben de seviyorum abini.
Anneciğim seni çok seviyorum. Ellerinden öpüyorum.
Haluk Reis selamlar.
Ben de aşk yüzü <laughs>
Sinan on dört yaşından beri.
Haluk.
Evet arkadaşlar, sosyal mesafeye dikkat edelim. Değil mi? Sosyal mesafe.
Kesinlikle.
Aynen.
Ya sosyal mesafe
Ma-
Maskeler nerede?
aynen.
maske takıyorsun, tamam.
Maske.
Tamam bitti.
Tamam.
Korona yok.
Maske varsa tamam, sıkıntı yok.
Maske varsa korona yok.
Yok bir de özellikle siyah maske.
Siyah maske, evet.
Siyah maske takıyorsun.
İnanılmaz koruyormuş.
Yer bulamadık bu arada, yere oturdum. Oha! Kıyamet! Beyler korona.
Burnunuzu tutun.
Korona, korona.
Burnunuzu tutun.
Evet, sosyal mesafe.
Yer yok burada.
<laughs>
Yer yok.
Oğlum yan gidiyor. Düşecek lan.
Oğlum düşse çok gülerim ha.
Oha!
Çek oğlum, çek çek çek.
Oha!
Lan harbi düşüyorlar.
Oha!
Ulan düşmeyin.
Kurtarır.
Kurtar oğlum.
Zengin olduğu için kurtarır.
Onlar zengin oğlum. Galatasaray şeyi var.
Evet şimdi <laughs> erken
Biz kayısıyı beğendin mi?
Ben daha yemedim.
Annem, annem koyuyor.
erken pikniğe başladık erken.
Mazlum köyden getirmiş.
Er...
Bunu denize atabilirsiniz arkadaşlar. Bu zaten doğada çözülen bir şey. O yüzden.
İnşallah denizlerimizde kayısı ağaçlarımız
Oradan her türlü.
Hmm.
çıkacak. Başka ne var?
Nektarimiz var.
Yolculuğumuz devam ediyor.
Enerji alıyoruz şu an. Enerji molası.
Evet, yemek yemeğe geldik şimdi. Boğaz'da yemeğe geldik. Ee, geldik.
Bir şey diyeceğim. Şu an adalara geldik ve hiçbir şey yapmıyoruz. Çünkü benim istediğim yere gitmedik.
Çünkü senin istediğin yer çok uzakta kanka. üç saatlik yol falan filan diyorsun.
Şu an emekli gibi hissediyorum. Gerçekten emekliye ayrılmış.
Allah aşkına çok yoruldum ya.
Emekliye ayrılmış dayılar gibi hissediyorum.
Yani
Çantada kola var.
<laughs> Çantada kola var, şu an piknik yapacak bir yer arıyoruz.
yere düştü bir de.
Çünkü acıktık. Bu ne güzel çimiller böyle.
Oh, an annem görse bunları var ya.
Oğlumla şey geldik bahçelere. Bir şey diyeceğim, adalarda niye martı yok?
Evet.
Martı harbiden çok lazım biliyor
Çok
Çok olmalı bence.
musun?
Bence de olmalı.
mantıklıydı bence. Martı, buradan sana sesleniyoruz.
Çeker misin?
Bak. Bak çok önemli bir şey. Bak çok önemli.
Evet.
Adalara martı.
Şuraya yola bakar mısın? Çok iyi.
Tam, tam ortaya kuralım şeyi. Piknik şeyini.
Sakin Bilal, sakin ol. Düşeceksin.
Biraz kaza getirdi ama.
Dikkat köpek var. Aynen. <laughs> Bacağım kadar.
Köpek.
Bu var ya.
Bak köpek şöyle.
Bak bu yazıların hepsi şey böyle kanka, yalan.
Yalan kanka. Köpek bile yok.
O kadar o,
Pitbull koyuyorlar ayağım kadar.
Köpek bile yok.
o kadar yalan ki bu.
Köpek ne biliyor musun?
Şey var ya böyle küçük böyle yürürken böyle sallanıyorlar böyle.
Şey şuraya koydum. Şu an koydum. <laughs> Oh.
<laughs> Yürürken böyle bir sağa bir sola gidiyor böyle. Çağrı günün nasıl geçiyor?
Evet ya. Bok gibi geçiyor kanka.
Gerçekten mi?
Bak şeyde vapurda güzeldi.
Biraz arkamdan sallasanıza.
Kanka bak sen bir önden yürü.
Hadi ben öndeyim. Ben bir
Bir şey diyeceğim.
Bak bir şey diyeceğim arkadaşlar.
önden yürüyeyim abi.
Bir şey diyeceğim. Kanka.
Bu çocuk gelince bizim düzenimiz bozuluyor.
Bir şey diyeceğim kanka Bilal'i Bilal.
Sen git ya.
Sonra beni çek tamam.
Tamam tamam.
Bilal bir şey diyeceğim. Baksana orada bir şey var ya.
Kanka sen oraya bir bak, alan var mı?
Ha bak bak. Ya Bilal'i gönderelim.
Kanka Ankara'ya gitsin artık. Bak ben yapamıyorum vallahi bak.
Yemin ederim kanka bir şey diyeceğim.
Olmuyor kanka, anladın mı?
Başımızı belaya sokuyor sürekli ya.
Para yok. Pul yok.
Bilal ne yapıyorsun?
Hadi gelin.
Gelelim ya.
Kanka sen git git.
Sen git git alan bulsana oğlum ha.
Sen önden git önden. Aha, önden git sen.
Sen git.
Değil mi?
Daraldım.
Korona, korona, korona.
Oo. Kanka sen Ankara bak. Ya. Polis izliyor mu falan?
Bir şey diyeceğim. Git git. Gelme gelme. Git.
Kanka ne yaptın?
yüz on iki. Kanka yok yok.
Yok kanka.
Ne yaptın?
Kanka gelme gelme.
Kanka git.
Ne oldu ya?
Kanka gelme.
Yok kanka ya.
Ne oluyor ya?
Yok gelme.
Sen, sen Ankara'ya şuradan git.
Bakıyor muyum?
Yok sak sak konuşma ya. Kanka kolonya, kolonya var bende, alsana kanka.
Ha yok ya. Ben kullanmıyorum.
Kolonya var mı lan?
Ne yaptın?
<laughs> Yok yok. Aga bir şey söyleyeceğim.
Lan vallahi diyordum ya.
Sen hep geldiğinde buraya bizim başımız belaya girmek zorunda mı?
Nemli. Bak bir şey diyebilir. Bunu demiyor muydu bize? Git.
Bir şey diyeceğim. Benle takılmak istemiyorsanız takılmayın.
İstemiyoruz.
Kanka bir şey diyeceğim. Ankara'ya gitmeni istiyorsun.
Yok kanka az önce şey yaptım.
Niye ya? Ne oldu?
Kanka bir şey diyeceğim. Görüşürüz ya. Gerek yok sarılmaya falan. Yok yok yok. Hiç hiç gerek yok.
Yok yok kanka yok.
Hiç gerek.
Gel oğlum.
Yok kanka hiç gerek yok.
Ne oldu ya?
Hiç gerek yok kanka. Şey... <laughs> Kanka. Arkadaşlar buraya tası koymuş adam. Buradan <laughs> diye. Geç kardeşim.
Ya Allah aşkına getir.
iki lira, iki lira, iki liraya tıraş olmuş arkadaşlar.
Allah aşkına getir. Getir. Kendi kafasını getir.
Ben de gösterebilirim.
Kendi kafasını getir. Bu ne? <laughs> Burası kısa, burası uzun.
Evet senin...
Ben yaptırdım.
Adam kör. Kanka bu at, atları almışlar ya buradan.
Kanka.
Benziyor ya.
Oğlum çık. Çekeyim seni. Poz verin.
Aferin size. Bir şey diyebilir miyim?
Şu an beni çekme.
Allah rızası için oturalım bir yere. Beyler gidelim şurada yapalım ya.
Kanka hiçbir şey olmaz bence.
Ben bayılacağım, yere bayılacağım vallahi.
Oğlum niye bağırıyorsun?
Kaldı.
Ormanlık adam anlamıyor musun? Dedi ki bir geldiğiniz kadar daha yol var dedi. Belli zaten çıkmıyor yol. Beyler ben çok kötüyüm. Kardeşim daha siz de adalara gelenin. Bak. Lan açım.
Kanka bakın kediler mutlu.
Yorgunum. Vay ya.
Ben mutlu, Mazlum mutlu.
Harikayım.
Ben değilim.
Ama
Hadi sen dön.
Ben değilim.
Çağrı çok gergin.
Çağrı gergin.
Arkadan gitti.
Merhaba.
Merhabalar. Çok mutluyum çünkü yemek yedik.
Yemek yedik ve bu anları çekmedik.
Oturduk. Çekme.
Neden? Canınız çekmesin diye.
Canınız çekmesin.
Ben bildiğiniz tam ekmeğin arasına kaşar ve salam koydum.
Evet.
Bu kadar.
Aynen.
Zaten koyduk görüntüleri.
Aynen.
Ben de enayi Çağrı'dan bir tane sandviç çaldım.
Yalnız ayıp ettim, benim anne, babam onunla uğraşmıştı biliyor musun?
Bir de
Bir şey diyeceğim. Buradan babana çok selamlar. Gerçekten çok teşekkür ederim.
Babam uğraştı, baba ellerine sağlık. Ben beğendim. Kepek ekmek olduğu için kötüydü.
Ee, Çağrı'nın babası, isim vermiyorum. Çok teşekkür ederim.
Ben çok mutluyum ya.
ben yiyorum.
Vallahi yemeği yedik.
Ha.
Çağrı, masken nerede?
Kanka maskemi göstereyim istersen. Ben ne
Adadayız ya.
Evet arkadaşlar.
yapacağım bilmiyorum. Maskem
Her beğeni, her beğeni Çağrı'ya bir tane maske.
bir bir maskeyi takamıyorum.
Şey diyeceğim. Oğlum. Oğlum mas.
Maske.
Oldu.
Arkadaşlar vlog sadece yürümek.
Ha sen metrobüse. Evet.
Arkadaşlar artık artık gerçekten konulu gelecek.
Wow. Oh.
Yani
Ne geliyor ya?
arkadaşlar
Max geliyor.
Beyler bir şey geliyor.
Max geliyor. Amına koyayım Max sana.
Max geliyor.
Beyler Max gene geldi.
Beyler Max geldi.
Arkadaşlar Max gidiyor, evet.
Max gitti beyler.
Günün özetini alayım senden.
Yürümek.
Evet.
Günün özetini söylüyorum. Artık tüm videoların sonunda günün özeti olsun. on üzerinden kaç? on üzerinden ben bugüne altı veririm.
altı.
Benim benim verdiğim rakam beş.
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 Niye? Peki niye? Bir dakika.
Kanka çok yürüdük ya.
Ne?
Çok yürüdük ya. Çok yürüdük kanka.
Bence güzeldi ya.
Ya <laughs> çaktırmadan ne olur.
Bak evden çay getirdim. Bakın.
İki çay, iki çay alırlarsa bizi. <laughs> Mekandayız ha, yanlış anlaşılmasın. Çek. Çek. Renge bak.
Ne oluyor ya?
Bisküviyi batırırsın ya, içinde kalır.
Bir konuşma yapacağım.
Ay çaya bak.
Yemin merak ettim. Kesme şekere benziyor tadı.
Kanka.
Allah belamı versin, bilsene. Bursa'da sat satılıyor. Bursa mı? Konya Konya. Es <laughs> Kes.
E beyaz.
Evet beyaz.
Beyaz beyaz.
Beyaz böyle hani düğünlerde yok.
Lan düğünde şey.
Böyle bayramlarda falan böyle olur ya.
Hayır oğlum, düğünde üçgen şeklinde bir şey koyarlar.
Evet evet.
Dibinde kalır, yapışır sonra.
Çok kötü oğlum harbi o, o yani tadı o.
Aa, o içiyorsun ama ha vallahi. Düğün tadı kotu falan ama.
Parasızlığın. Arkadaşlar montaj yapıyorduk, videoyu kapatmayı unutmuşuz. <laughs>
Eve bir geldik, videoyu kapatmamışız.
Vallahi montaj yok şimdi.
Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın.
Ben abone de olup şey yapmayınca tamam.
One, two, three, let's go!